Cemile, geçsene sofraya. Çay koydum sana.
Yok Kadir ya, ben hiç aç değilim. Afiyet olsun size.
Sağ ol da yani bir şey yemeyecek olsan da geç sofraya. Biz babamızdan böyle öğrendik. Sofra saati herkesin toplanma yeridir.
Eren familyası okula gitmeye hazır ve nazır mıyız?
Aybike nerede? Hazırlanamadım hala.
Hazır da bahçede bekliyor.
Bana tripli ya, ondan. Bırakın beklesin.
Tribin bir işe yarayacağını bilsem ben de beklerim de. Neyse.
Cemile, ilaçlarını içmeyi unutma.
Tamam Asiye, sağ ol.
Abi sonra görüşürüz o zaman.
Bir tanem, sen de kahvaltını bitirdikten sonra çantanı hazırla, Sabahat teyzeye götüreyim sana.
Şey, e, ben evdeyim zaten. Ben bakabilirim Emel'e.
Olur. İyi de olur. O zaman ben de çıkayım. İşe geç kalmayayım. Amca dur yardım edeyim bir bana.
İstemez. Olacağım.
Ne sandın? Sineye çekecek, unutacak mı sandın? Hadi kal sağlıcakla Orhan. Biz bize yeteriz Orhan.
Madırım ne alaka, ne saçmalıyorsun?
Niye saçmalıyormuşum? Hiç de saçmalamıyorum. Herkes haddini bilecek.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.